Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bir kez daha G F S akşam güncellemesiyle arkadaşlar karşınızdayız. Evet. Şu anda Avrupa'dan gelen sistemlere bakalım arkadaşlar. Ee, Avrupa'dan gelen sistemler artık bloke olmaya başladı. Ee, yavaş yavaş arkadaşlar hava kuzeye doğru dönecek gibi. Ee, vallahi arkadaşlar. Ee, önümüzdeki haftadan itibaren yavaş yavaş e, havanın kuzeye dönmesi bekleniyor. E, şu anda görüntüye göre. E, şu beklenen soğuk hava arkadaşlar şu anda tekrar e, görünmeye başladı. Evet, inşallah arkadaşlar bakalım tekrar bir görünmeye başladı şu, şu anda soğuk hava. Evet, bayağı ciddi bir soğuk arkadaşlar, görüyorsunuz Sibirya'dan direkt ülkemize doğru gelen bir soğuk hava sistemi arkadaşlar. Ee, tekrar etkili olmaya başlıyor inşallah. Evet, bu sistem inşallah e, bakacağız arkadaşlar. Bayağı iyi bir sisteme benziyor. Gerçekten güzel bir sistem. Tekrar görünmeye başladı. İnşallah geri dönecek gibi görünüyor. Bakalım ne olacağı tabi belli olmuyor arkadaşlar. Daha bayağı zaman var çünkü. Evet, bakalım ülkemiz genelinde arkadaşlar görüyorsunuz sarı turuncu renkler artık sıcak hava gösteriyor. Ee, yarın da pazartesi biraz etkili oluyor. Pazartesi biraz azalabilir arkadaşlar. Ardından Akdeniz'de yine ılıman bir hava bekleniyor. Fakat diğer bölgelerimiz nispeten yine normallere dönmesi bekleniyor. Evet, yarına devam edelim arkadaşlar. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet. on beşi gibi arkadaşlar G F S'de on beşi gibi bu soğuk havayı göstermeye başladı. Evet, yine G F S arkadaşlar bu soğuk havayı göstermeye devam ediyor. on beşine doğru, yani on dört on beşi gibi gösteriyor arkadaşlar. İnşallah detayları aktaracağız. Çünkü gerçekten bayağı bir değişken bir sisteme benziyor arkadaşlar. Evet, şu anda mor renklerde görüyorsunuz arkadaşlar. Kar yağışı on dört on beşi gibi görünüyor. Evet, bu bayağı değişecektir arkadaşlar. Yine e, takipte kalın inşallah. Evet, şu anda rüzgar durumuna bakalım. Ee, Tabi arkadaşlar yağış için her daim, her daim E C M F'ye bakmamız gerekiyor. Yağış konusunda daha tutarlı olduğu için E C M F'ye bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu soğuk havayla birlikte arkadaşlar Poyraz. Ciddi bir Poyraz da etkili olma ihtimali olabilir. Evet, inşallah detayları aktaracağız arkadaşlar. E, bayağı bir Evet, bayağı bir değişim var arkadaşlar. Şu anda Ba-, e, Bakü'yü soran bir arkadaşımız da vardı. E, şu an Bakü'de bakalım bu soğuk hava Bakü'ye gelme ihtimali var mı? E, şu an Azerbaycan tam göremiyoruz tabii de. E, bu Wixars'ta göstermiyor arkadaşlar Azerbaycan'a. E, onu inşallah Winday'dan bakarız. Evet, soğuk havanın durumu böyle arkadaşlar. Sibirya'da, direkt Sibirya'dan gelen bir soğuk hava dalgası görünüyor ve bayağı kuvvetli, yani kış gibi arkadaşlar bir soğuk hava dalgası görünüyor. Ayın on dördü on beşi gibi tekrar görünmeye başladı. Bakalım arkadaşlar denizlerimiz ne durumda? Hani denizler soğuyor mu bakalım. Biliyorsunuz denizlerin soğuması da bayağı önemlidir arkadaşlar. Yani soğuk havayı iyi bir faydalanabilmemiz için denizlerin de soğuması gerekiyor. Bu soğuk havayla bakalım. Ee, İnşallah böyle bir görüntü var mı? Evet, e, Karadeniz'de arkadaşlar bayağı bir soğuması bekleniyor. Şu andaki görüntüye göre e, bayağı bir soğuk hava ge-, gelişi var gibi, soğuk bir nem gelişi var gibi görünüyor arkadaşlar. E, ciddi bir soğuk hava dalgası şu anda görünüyor. Ayın on dördü on beşi gibi arkadaşlar tekrar görünmeye başladı. Ee, inşallah detayları aktaracağız arkadaşlar. Bakalım sabahki güncellemeler ne olacak. Ee, sürekli gidip geliyor tabi arkadaşlar. Çünkü çok bayağı vakit var. İnşallah E C M F'de arkadaşlar saat onda bakacağız. Güncelleme geliyor. Evet, hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Güle güle.